Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılın ilk çıtlatma zeytinini yapıyorum. Çıtlatma da denir, kırma da denir artık. Siz ne diyorsanız deyin. Zeytinlerimi alıyorum. Şöyle kafasına bir kere vuruyorum. Ezmiyoruz. Sadece şu, şu şekil açılması yeterli zeytinin. Bakın bu şekil açacağız. Bunu alacağız, kavanozumuza koyacağız. Temiz su doldurup üç gün boyunca ağzını hiç açmayacağız kavanozumuzun. Üçüncü günde sararmış olan, e, acı suyu çıkmış olan zeytini süzeceğiz. Temiz su doldurup her iki güne bir zeytinimizin suyunu değiştireceğiz. Ta ki bu tatlanana kadar. Bu da ne oluyor? Bir hafta on gün sürebilir. Daha sonra üzerine beş kilogramlı bidon üç kilo zeytin alıyor. Onun üzerine beş kaşık kaya tuzu, iki tane limonumuzu da doğrayıp kapatıyoruz. Bunu kış için saklıyoruz. Yıllarca da durabilir. Bu zeytin hemen tatlanıp soframıza gelecek inşallah. Bu kadar. Ee, yeni tariflerde, yeni görsellerde, yeni videolarda görüşürüz. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha iyi video çekip daha iyi tarifler verebilmem adına. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, Bediş'in mutfağında kalın.